Burası Denizli Çal'da Apollon Tapınağı. Muhteşem bir yer. Laermenos diye geçiyor kuruşu. Görüyor musunuz şu güzelliği, şu yüksekliği? İnsanlar zamanında bu tarihi böyle tepelere yerleri kurmuşlar. Yani ovalara değil, tepelere kurmuşlar ki ovalarda ekip biçip yukarılarda yemişler. Hem havası güzel, hem sıcaktan korunmuşlar, hem soğuktan korunmuşlar. Görüyor musunuz? Değerli eşim Melisa'mla birlikte yine ülkemizi tanıtmaya, tarihi gezmeye devam ediyoruz. Ülkemizi gezeceğiz, dünyayı anlatacağız. Tabii ki burada eşlerimiz, tüm dostlara selam olsun, sizleri seviyoruz.